El gözünde dertsiz gamsız biriyim. Benim neler çektiğimi kim bilir? Ben yeni közlenmiş yangın yeriyim. Benim neler çektiğimi kim bilir? Sinemdedir benim derdim dağlarım. Ben yaramı gizli sarar bağlarım. Ben gündüzde güler gece ağlarım. Benim neler çektiğimi kim bilir? Ben maksudum, yüreğimde yangın var. Bu yangını söndürmedi boran kar. Benim sessiz sessiz ahu zarım var. Benim neler çektiğimi kim bilir? Sinemdedir benim derdim dağlarım. Ben yaramı gizli sarar bağlarım. Ben gündüzde güler gece ağlarım. Benim neler çektiğimi kim bilir? Sinemdedir benim derdim dağlarım. Ben yaramı gizli sarar bağlarım. Ben gündüzde güler gece ağlarım. Benim neler çektiğimi kim bilir?